Tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize %3 maksi puan.
Erdem, teşvik primini aldın, doğru mu? Kim vaat etti? Üstüne bir de Toyota Kasko verilmiş.
Kamuoyu senden açıklama bekliyor.
Arkadaşlar, teşvik primi aldım. Üstüne Toyota Kasko aldım. Bence siz de alın.
Toyota'dan teşvik primi. Şimdi Toyota alanlara 1000 YTL takas indirimi var. Ayrıca bir yıllık Toyota Kasko hediye. Ayrıntılı bilgi Toyota plazalarda.
Erpiliç. Sevgiyle buluşulan sofralarda.
Ne bankacılık böyle bir iştir, ne de bankalar böyle yerler. Bankaya eğlenmeye gelmezsiniz. Güven duyduğunuz bir mekana işinizi halletmeye gelirsiniz ve az kalmak istersiniz. Şubelerimiz işte böyle yerlerdir. Ama anlatmakla olmaz. En iyisi bir uğrayın. Tekstil Bank, en iyisi hakkınız.
E bu kadarı da fazla. İklimsa'dan kombi ya da klima alan herkes Petrol Ofisi'nden çekilişsiz kurasız 500 YTL'ye varan hediye çeki kazanıyor. Üstelik 5 dünya markası, 92 farklı klima ve kombi modeli sadece İklimsa mağazalarında peşin fiyatına tam 12 taksitle.
Sıcaksa soğuksa İklimsa, İklimsa.
Well, we jumped all night on your trampoline. When you kiss the sky, make your sister scream. You ate our chips and you drank our coke. Then you showed me Mars through your telescope.
Biz, hak ederek kazanmanın değerini bilen bir bankayız. Neye baksak ardındaki emeği ve alın terini gören bir katılım bankası. Ve şimdi halka açılıyor, alın terimizi, emeğimizi, hak ederek kazandıklarımızı sizlerle paylaşmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Albaraka Türk, alın terinizin bereketi.
Rock'n'Coke 5 yaşında. Biletler Biletix'te.
Yaratıcılık planlı değildir. Bir anda ortaya çıkar. Bazen sadece farklı olmaktır. Bazı durumlarda çok gereklidir.
Bazen de öyle içinizden geldiği gibidir. Tadı da buradan gelir. Kartdor kahve keyfi, kahve sosu, nefis vanilyalı dondurma ve kahve parçacıklarıyla yaratıcılığın tadına varın. Kartdor, tadına varılacak duygular. Algida'da. Şimdi tüm Kartdor Selection çeşitleri %33 daha fazla. Hem de aynı fiyata.
Haydi doldur Ducato. Haydi doldur Ducato. Haydi doldur Ducato. Ducato, Ducato. En büyük o Ducato. Haydi doldur Ducato.
Yeni Ducato ailesi tamamlandı. Haydi doldur Türkiye.
Fiat Profesyonel. Geleceğe taşıyoruz.
Bu hafta sonu CarrefourSA'da Nokia 6020 kameralı cep telefonu, Access, Bonus, Kart Finans ve World kartınıza ayda 13.33 YTL 12 taksitle sadece 160 YTL. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Otomobilini seç, yakıtın Renault'dan olsun. Sembol alana 750, Megane Sedan, Megane Hatchback, Scenic veya Grand Scenic alana ise Total'den 1000 YTL'lik yakıt hediye. Durma fulle.
Beko'dan yaza özel buzdolabı fırsatı. Şimdi eski buzdolabınızı getirin, yeni Beko No Frost buzdolabını 300 YTL indirimli alın. Son gün 30 Haziran. Beko, dünya markası.
Şimdi İpek Mobilya'da bir salon dolusu mobilya ayda 199 lira taksitle. Yanlış duymadınız. Yemek odası, oturma grubunun tamamı 199 lira taksitle. Üstelik Word'e özel 12 Word taksitle. İpek Mobilya.
Siemens Ankastre serisi 2007 koleksiyonu. En iyi, en yeniyi yarattı. Bu mutfağa yakışmak için siz ne yapardınız? Siemens, gelecek evinizde.
Lamborghini kazanma şansı. Magnum'dan çok yakında.
Tatil için, iş için, keyif için uçak biletinizi anlaşmalı havayolu şirketlerinden maksimum kartınızla alın, 5 taksitle ödeyin. Yaza maksimum uçuşla merhaba deyin.
Bridgestone'un Formula 1 için ürettiği teknoloji yollarda sizinle. Aynı güvenlik, aynı fren performansı, aynı yol tutuş sizin lastiğinizde. Bridgestone, Formula 1'de tek, yollarda tek.
Bazen her şey bir şarkı ve senden ibarettir. Bazense buna etrafındaki herkes eklenir. Müzik sesin olsun.
Kardeş, şu karttan benzin çekiyorsun, biz hemen kaçacağız.
Şifreniz?
Ne? Şifremiz mi?
Şifrenizi bilmiyor musunuz?
Ay, şifresini bilmiyor mu?
Çipli kredi kartıyla şifresiz alışverişte 30 Haziran son gün. Şifrenizi hala bilmiyorsanız hemen bankanızı arayın.
Ayıp oluyor ama gelinin yanında.
Bu otele bir kere girersen çıkışın çok zor. Her hareketin izlenirken nasıl kaçabilirsin? Boş Oda şimdi sinemalarda.
Biz hak ederek kazanmanın değerini bilen bir bankayız. Neye baksak ardındaki emeği ve alın terini gören bir katılım bankası. Ve şimdi halka açılıyor, alın terimizi, emeğimizi, hak ederek kazandıklarımızı sizlerle paylaşmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Albaraka Türk, alın terinizin bereketi.
Tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize %3 maksi puan.
İstanbul Beylikdüzü'nde bir hikaye yazılıyor. Siz ve sevdikleriniz için bir yuva. Residence keyfini yaşayabilmeniz için ayrıcalıklı bir konfor. Ekonomik fiyatlarla kaliteli yaşam için avantaj. Huzurlu ve güvenli. Evinizde otel keyfi ve rahatlığı. İstanbul'un gelişmekte olan bölgesi Beylikdüzü'nde 6100 metrekarelik bir alanda depreme dayanıklı binalardan fitness salonuna, teraslardaki yüzme havuzlarından brunch ve mangal keyfine, saunasından masajına, çarşısından otoparkına kadar her şeyi içinde koskoca bir metropol olan Story Residence'la hayatınızın hikayesini yazacaksınız. Story Residence.